Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz tablolar. Tablolar sayfaları satırlara, sütunlara bölmek ya da metin veya grafiklerin sayfada istediğimiz yerde durmasını sağlamak amacıyla kullanabileceğimiz HTML'in en önemli yapı taşlarındandır. Sayfada gözüksün ya da gözükmesin tabloları bir iskelet gibi kullanılabilir. Böylece istediğimiz düzenlemeyi yapabilirsiniz. Ekranda tablo gösterirken o an kullanılan pencerenin büyüklüğüne ve tablo içindeki metnin genişliğine göre tablonun eni ve boyu değişebilir. Tablo satır ve sütunlardan oluştuğu gibi her hücre ayrı ayrı tanımlanır. Her satır ve sütun kendi içinde başka satır ve sütunları ihtiva edebilir ve diğer satır ve sütunlarla birleştirilebilir. Tablolara başlık, liste, paragraf, form, figür ve her formatta metin konulabilir. Tablolar table etiketiyle başlar ve biter. Evet. Table etiketiyle başlar ve biter. TR tabloda satır oluşturur. TD tabloda sütun oluşturur. Bu TR ve TD'nin uygulamasını hemen yapalım. Table diyelim. Border'ını 1 yapalım. Ve satır açalım. TR satırı açtıktan sonra sütun açalım. TD rem yazalım ve sütunu kapatalım. TD satırı da kapatalım. TR. Sonra yine bir satır açalım. TR. Tekrar sütun açalım. TD. Burada da ROM diyelim. Satırımızı kapatalım. Sütunumuzu da kapatalım. TR diyelim. Tablomuzu da kapattık ve kaydedelim ve uygulamasına bakalım. Sayfayı yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi rem ve ROM'u bir tablo içinde yazdı. Border parametresi ise Hücrelerin ve tablonun etrafındaki çerçevenin kalınlığını ayarlamak için kullanılır. Border 0 table'ın içine yazılır. Table border 0 dersek çerçeve görünmez. 1 dersek çerçeve kısa bir ince şekilde görünür. Bunu artırırsak kalınlığıyla gitgide artar. TH parametresi var. TH parametresi. Tablolarda HTML sayfasında olduğu gibi başlık, head ve gövde body bölümlere ayrılabilir. Tabloda başlığı T head, yani T head, gövdeyi T body, T body, T body etiketleri arasına yazarız. Caption etiketi ise caption etiketiyle caption etiketiyle ikinci bir açıklama vermek mümkündür. Sütun başlıklarına gelince her bir başlık TH etiketiyle belirlenir. Bunlar etiketinde olduğu gibi TR arasına yazılır. Tabloda satır ve sütunları belirten TR ve TD etiketleri TBD arasına yazılır. Biraz önce gösterdiğimiz TR ve TD etiketleri TBD arasına yazılır. Width komutu var arkadaşlar. Width tab width tablonun piksel cinsinden genişliğini belirler. Bu parametreyi kullanmazsanız web tarayıcının hücre içeriklerini görüntüleyebileceği en makul genişlik tablonuzu otomatik olarak ayarlayacaktır. Height var. Height. Tablonun piksel cinsinden yüksekliğini belirler. Bu parametreyi kullanmazsanız web tarayıcınız hücre içeriklerini görüntüleyebileceği en makul yüksekliği tablonuzu otomatik olarak ayarlayacaktır. Bunların uygulamasını yapalım. Şunları silelim öncelikle. Table'ın border'ını, görünürlüğünü, çerçevesini 1 yapalım. Bir satır açalım. Sütun açalım. Sonra sütunun içine sütunun boyutunu, genişliğini width'ını 100 olarak ayarlayalım. Kasa diyelim. Satırı kapatalım. Sonra sütunu kapatalım.
Sonra yine satır sütun açalım. Şunu kopyalayalım, isterseniz üzerinde yapalım. Kopyala diyorum. Yapıştır diyelim. Bunun width'ını 100, yani genişliği 100. Bunun height'ını yani yüksekliğini 50 yapalım. Tekrar alta geçelim. Yapıştıralım bir öncekini. Bu sefer de yüksekliğini şöyle ister kas olmasın, klavye olsun. Klavye. Buranın yüksekliğini 40, 100 olmasın da 40 olsun. Tekrar yapıştıralım. Bura monitör olsun. Monitör. Height'ı kopyalayalım. Kopyalayalım. Height'ı 80 olsun. 80 olsun. Ve bunu kaydedelim ve uygulamasını görelim. CTRL F5 dersek burada kasa, klavye, monitör 4 farklı şekilde bunlar yazılmış. Kasayı iki farklı şekilde yazdık. Birinde genişliği aynı, yüksekliği farklı. Klavyenin, monitörün de bu şekilde uygulaması arkadaşlar. Ondan sonra colspan etiketi var. Colspan uygulamasını yazarsak colspan aynı satırdaki hücreleri birleştirmek için kullanılır. Rowspan var. Rowspan aynı sütundaki hücreleri birleştirmek için kullanılır. Bu da uygulamasını yapalım. Table'ın border'ı yine 1 olsun. Yine satır sütun açalım. Satır sütun açalım. Buraya farklı programlama dillerini yazalım. C diyelim. Sütunumuzu kapatalım.
Sütun açalım yine. Delphi diyelim. Sütunumuzu kapatalım. Tamam. Pascal diyelim. Pascal. Şu TR'yi açalım. Burada tekrar kapatalım. Ve en son olarak da TR'yi kapatalım. TR'yi kapatalım. Tekrar TR komutu açalım. TRT'de. İsterseniz bunu kopyalayalım. Üzerinde değişikliği yaparız. Kopyala. Yapıştır diyelim. Bunlar da XML, Borland C, Borland C ve HTML olarak değiştirelim. HTML olarak değiştirelim. Kaydedelim ve uygulamasını görelim. Değiştirdikten sonra farklı programlama dillerini burada tablo şeklinde yazmış olduk. Şimdi colspan komutunu kullanarak aynı satırdaki hücreleri birleştirelim. Bir öncekini yaptığımızı silelim. Yine bir satır sütun açalım. TD colspan 2 olsun ve Delphi TD olsun. Tekrar bir sütun açalım. Bu Pascal olsun. Sütunumuzu kapatalım. Pascal. Satırımızı da kapatalım.
Ve bunu kaydedelim. Uygulamasını görelim. Gördüğünüz gibi Delphi ve Pascal'ı colspan komutunu kullanarak yazdırmış olduk. Diğer bir komut ise cellspacing yazalım. Cellspacing. Tablonun içerisindeki hücrelerin birbirlerinden ve tablo sınırlarından uzaklığını piksel cinsinden ayarlar. Cellpadding değişkene verilebilecek herhangi bir sayıyı tablonun sınırları ile tablo içerisinde arasındaki mesafeyi verirler. Cellpadding eşittir 0 hücre ile içinde bulunan unsurun metin grafik bitişik olmasını sağlar. Tablonun komutları bu kadar ve tablo konumuz da bu kadar arkadaşlar.